Şeyin sandalyenin üzerine çık istersen. O şey var ya, küçük gider var ya.
Sen ışığı tutsana Fener'i Yılmaz.
Dur tutayım ben de. Evet. Gördünüz mü? O arkadaki ıslaklığı.
Ha şu şu damla işte bak.
Evet evet bak oradan geliyor.
Ama duvardan da geliyor gibi
Şuradan geliyor.
Aynen.
ya.
Şuradan.
Bir oradan geliyor, bir de duvarda var bakın. Arkasına doğru duvara bakın, duvar ıslak. Tavan.
Pardon.
Gördünüz mü?
Onun arkasındaki şeyden geliyor o zaman.
Hı hı.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Bizim ebeveyn banyosunun tavanı da mahvolmuş.
Bu he. Ebeveyn banyosunun oradan geliyor bu muhtemelen bu su. Çünkü bak şurası şu lavabonun olduğu yer. Bu lavabodan geliyormuş.
Şu küçük boru banyonun.
Bu küçük boru.
Banyonun gideri. Büyük.
Ama biz banyoyu hiç kullanmıyoruz biz.
Çünkü bak bu boru banyo gideri.
Yok. He tamam doğru.
Şu banyonun.
Ama bak biz biz burayı hiç kullanmıyoruz. Hiç kullanmadık biz.
İşte su şu duvardan geliyor bakın. Oradan arkadan damlıyor halen.
Var orada zaten bir sürü su var.
Aha, oradan geliyor.
Bak şu arkalar da su baksana.
Ya zaten bizim burası, biz ebeveyn banyosunu hiç kullanmıyoruz. Orası berbat olmuş. İsterseniz oraya da bir bakın, orası buradan çok daha kötü yani.
Allah Allah.
Biz orayı hiç fark etmemiştik.
Şu, şu ebeveyn banyosundan gelen şey. Şuradan geliyor. O zaman şuradan akması lazım ama biz bunu biz de bunu hiç kullanmıyoruz.
Ama bence o borudan gelmiyor. Arkadan borunun üzerine geliyor ıslaklık. Baksanıza arkada bayağı bir geniş bir ıslaklık var orada.
Hmm. Tamam.
Tavandan damlıyor yani su.
Şöyle çekeyim de o zaman şuradan geliyor yani onun arkasından geliyor. Şu yani şurada da var su bak.
Hı hı.
Burada da ya da bundan şunun arkasından gelerek mi şey yapıyor acaba?
Belki ona sızıntı yapıyor olabilir. Borunun üzerinden akıyor olabilir su. Ama esas mevzu orada, tavanda.
Bugün çünkü çamaşır makinesi hiç çalışmadı. Çamaşır makinesi çalışmadı. Kız duş aldı. Ebeveyn banyosunu aldı o da.
Baksanıza oradan geliyor.
Bir bakın isterseniz, oradan da anlaşılabilir bence.
Öbür tarafa mı bakayım?
Hı hı, ebeveyne de bir bakın da.
Dur onu da çekeyim. Aslında biz yukarıdan bütün her yerden su verdik. Yani bizim taraftan, öbür taraftan.
Buranın şeyi de baksanıza burası ne olmuş.
Burası çok daha kötü olmuş.
Aa burası daha kötü.
Hı hı.
Burası var mıydı daha önce?
Evet evet. Biz buraya hiç kullanmadığımızı hiç fark etmemiştik ama
Biz hiç kullanmadığımızdan görmemiştik bile ama.
Aa.
bizim hatta şu şartelleri attırıp duruyor. Şu an bunu kapattım şeyden, prizden. Muhtemelen şasi yapıyor, iyice ıslanmış.
Buraya da çok gelmiş.
Hı hı.
Tamam.
Muhtemelen buranın plak tek parça olduğundan buradan çıkamamış.